Hastalar e, özellikle gözlük kullanımıyla gözünün bozulması arasında bir korelasyon, bağlantı olduğunu düşünebiliyor. Hastanın yanlış gözlük kullanmasıyla gözünün numarası daha fazla artmaz veya çok iyi doğru numara gözlük kullanıyor diye var olan bozukluğu kendiliğinden düzelmez. Bu tamamen gelişimsel bir süreçtir. Ama e, buna bağlı, yanlış gözlük kullanımına bağlı baş ağrısı, gözde ağrı, kızarıklık, sık enfeksiyonlar gibi belirtiler ortaya çıkabilir. İkinci önemli husus da e, hastaların gözlük taktıktan sonra e, artık gözlüğü çıkardığında eskisi gibi iyi görmediğini düşünmeleri ve gözünün bozulduğunu hissetmeleri. Fakat ben hastalarıma daha çok şu örneği veriyorum. Normalde her gün yürüdüğünüz bir yolu artık arabayla gitmeye başladığınızda ve o rahatlığa alıştığınızda tekrar yürümeye başlamaya karar verirseniz o yürüyüş size son derece zor ve zahmetli geliyor. Gözlüğü kullanmaya başlayıp ondan sonra tekrar bırakmak da hastada psikolojik olarak aynı intibayı oluşturuyor ama görme keskinliği ve netliği açısından bir sorun yaratmıyor. Yani gözünüz üç numarayken beş numaraya çıkmıyor. Fakat özellikle kırk yaş sonrası gözlük kullanımı ile ilgili bir alışkanlık olabilir. Çünkü hipermetrop hastalarda özellikle kırk yaş sonrası uyum gücü yavaş yavaş kaybolduğu için hasta ne kadar yüksek numara gözlük kullanırsa göz ona adapte olur ve gittikçe daha yüksek bir numarayı istemeye başlar. Fakat tabi bu da sonsuz bir şekilde artmaz. Bunun bir maksimum üst sınırı söz konusu. üç üç buçuk numaraya kadar çıkan bir adisyon dediğimiz yakın gözlük bozukluğu için bir ek gerekebilir. En fazla bozulabileceği, gideceği noktada orasıdır gözün. Onun için e, bu konuda da çok endişeli olmamak gerekir.